Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Ya Allahu ya Mu'in ya Hannanu ya Mennan ya Kerim ya Gaffar ya Rahim ya Rahman. <clears throat> Muhterem Müslümanlar, İsra suresi 71. ayeti kerimeye geldik. Mevlamız bu ayeti kerimede şöyle buyuruyor. Estaizu billah. Yevme ned'u kulle unasin bi imamihim. Mahşer gününde bütün insanları önderleriyle, imamlarıyla beraber çağıracağız. Şimdi tabi ayeti kerimede geçen kelime imam. Normalde bizim Türk kültüründe şu an imam kelimesi camide namaz kıldırmakla görevli kişiye deniyor imam. Ama böyle biraz daha Efendimizin zamanına gittiğimiz zaman, dört halife dönemine gittiğimiz zaman imam kelimesi önder olan kişiye deniyor. İşte insanlara öncülük eden, rehberlik eden kişiye deniyor. Ya da şöyle de diyebiliriz, insanların kendisine tabi olduğu kişiye deniyor. Mesela Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam burada insanların ya da ümmeti Muhammed'in imamı. Zaten tefsirde öyle geçiyor. Burada biz insanları imamları ile beraber çağıracağız deyince akla ilk gelen mana ne? Yani peygamberleriyle beraber çağıracağız. Ey İsa ümmeti, ey Musa Aleyhisselam'ın ümmeti, ey Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemin ümmeti diye bu şekilde çağrılacak. O zaman demek ki bir Müslümanın önce şunu demesi lazım. Benim önderim, rehberim Hz. Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem. Çünkü kıyamet gününde onunla çağrılacaksın. İşte gerek Kur'an-ı Kerim'i, gerek ibadeti, gerek ahlakı, gerek sosyal ilişkileri, ondan sonra diğer münasebetleri, insanlar arasındaki münasebetleri muhterem Müslümanlar biz hep Efendimiz'den öğrendik ve ona tabi olduk. Yani artık Müslümanın oturması, kalkması, yaşantısı, konuşması, susması, evlenmesi, cemiyeti, dernekleri hepsi, yani düğün derneği hepsi neye benzemesi, kime benzemesi gerekiyor? Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam. Çünkü o benim önderim, rehberim o. Yani Müslümanın bunu demesi lazım en başta. Benim önderim, rehberim Hz. Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem. Neden böyle diyorum? Çünkü kıyamette kimse önderin, onunla çağrılacaksın. Ben Müslümanım. Benim önderim kim? Hz. Muhammed Mustafa aleyhisselatü vesselam. O zaman onunla çağıracaksın, çağrılacaksın. Burada tefsirde Bu birinci mana. İşte bir de dünyada diğer önderler de kastediliyor. Hani işte evet senin önderin Hazreti Muhammed Mustafa Aleyhisselatü Vesselam'dı. Sen bunu kabul ediyordun ama bununla beraber senin dünyada tabi olduğun, kendi zamanında, kendi yaşadığın çağda tabi olduğun kişiler vardı. Şimdi bunların içinde hak olanlar vardı, batıl olanlar vardı. Şimdi tabi olduğun kişi haksa, hakikatse, mesela geçiyor yine Ruhul Beyan tefsirinde, işte ben İmam-ı Azam'a tabi olmuştum amel noktasında, o zaman diyor onunla çağrılacaksın. Önderin o olacak. İmam-ı Azam Ebu Hanife. İmam Şafii'ye tabi olmuştun. O da hak. O zaman ona tabi olmuştun. Onunla beraber çağrılacaksın. Ama adam hiçbirini kabul etmiyor. İşte başka bir tane, yani diyelim ki ehli sünnet ulemanın kabul etmediği, ehli sünnet olarak söylemediği birisini kabul etmiş kendisine. Ben diyor ona tabi oldum. O zaman onunla beraber çağrılacaksın. Madem ki önderin o, sen ona tabi oldum diyorsun. O zaman sen de onunla çağrılacaksın. Diye bu şekilde yorumda yapılıyor. Yine kıymetler İsmail Hakkı Bursevi Hazretleri burada şöyle bir mana da vermiş yani veya bir izah yapmış. Hani insanlar o gün imamlarıyla, önderleriyle çağrılacaklar derken bir de şöyle bir izah yapmış orada. Mesela acaba insanlar mahşer gününde hangi isimlerle çağrılacaklar diye işte İsmail Hakkı Bursevi Hazretleri rahmetullahi aleyh şu görüşü kabul ediyor. Mahşer gününde insanlar annelerinin isimleriyle çağrılacaklar. Mahşer gününde insanlar annelerinin isimleriyle. Şöyle bir hadis-i şerif de orada zikretmiş. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam buyuruyor ki Allah Celle Celaluhu insanların ayıplarını açığa çıkartmamak için mahşer gününde insanları işte annelerinin isimleriyle çağıracak. Şimdi burada ayıpların açığa çıkmaması ne? Acaba niye böyle bir şey? İşte affedersiniz zina. Yani bu zina olayı orada gün yüzüne çıkmasın diye hani işte babası, çok özür diliyorum hani belli değil. Ondan sonra Allah Celle Celaluhu mahşer gününde insanları anneleriyle, annelerinin isimleriyle çağıracak. Hatta orada telkin hadisini de zikrediyor. Telkin hadisi, o da hatta İmam Sehavi var rahmetullahi aleyh. Onun Mekasidül Hasene diye bir hadis kitabı var. Orada sahih diye zikrediyor bunu. İşte Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam böyle kabrin başına geliyor ayaktayken işte ey falan oğlu falan diyor ama annesinin ismini zikrediyor. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam. Kabrin başında hani biz telkin.
Öyle derlerdi. Dünyada annesini, ahirette babasının ismiyle çağrılacak diye.
İşte Şimdi onu da söyleyeceğim. Orada telkin hadisinde işte Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam annesinin ismiyle zikrediyor. Hatta 3 kez söylüyor. İşte falan oğlu falan annesinin ismini söyleyerek. Hatta orada sahabe-i kiramdan bir tanesi soruyor. Ya Resulallah, ya annesini çıkaramazlarsa ismini, yani annesinin ismini bulamazlarsa, çıkaramazlarsa, hani tanınmadık birisi, peki o zaman ne diyelim ya Resulallah deyince Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam buyurdu ki o zaman Havva oğlu deyin. Yani Havva annemiz zikrediyor Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam orada. İşte burada bunu da delil gösteriyor ve anne ismiyle çağrılacağını bu görüşü kabul ediyor İsmail Hakkı Bursevi Hazretleri. Ama şöyle bir hadis-i şerif de var. Onu da yine kendi almış orada zikretmiş. Diyor ki Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam buyuruyor ki çocuklarınıza güzel isimler koyun. Zira mahşer gününde işte babalarınız ve isimlerinizle, babalarınız ve kendi isimlerinizle çağrılacaksınız. Şimdi burada baba dedi. Az önce de hadis-i şerifte okuduk. Bu da hadis-i şerif. Allahu alem. Tabi bu görüşü mesela Vehbe Zuhayli, o da yine bizim ehli sünnet bir alimdir. Son dönem alimlerinden. O da bu görüşü kabul ediyor. Diyor ki bazı alimler diyor tarih süresince geçmiştir. Hani daha önceki dönemlerde geçmiştir. İşte ahirette annelerin isimleriyle çağrılacak diyenler var ama diyor babalarının isimleriyle çağrılması daha makbuldür diyor Vehbe Zuhayli. Şimdi iki tane hadis-i şerif var burada. Allahu alem şöyle geliyor akla. Yani Allah Celle Celaluhu bazılarını babalarının isimleriyle çağıracak, bazılarını annelerinin isimleriyle çağıracak. Şimdi mesela İsa Aleyhisselam'ı nasıl çağırsın babasının ismiyle? Allah'ın peygamberi o tabi. Hani İsa Aleyhisselam annesinin ismiyle çağrılacak. İşte orada diyor ki İsa Aleyhisselam'ın şeref ve değerine hürmeten binaen o yüzden diyor annelerin isimleriyle çağrılır diyor. Ya da bir rivayet yine işte Fatıma annemize. Şimdi tabi Hazreti Ali de radıyallahu anh, Allah hepsinden razı olsun. O da Efendimizin amcasının oğluydu. Ama asıl Peygamber Efendimizin kızı kim? Fatıma annemiz. Hazreti Hasan ve Hazreti Hüseyin ve ondan sonra gelenler mesela Seyyid ismini almışlar. Efendimizin soyundan geliyorlar. Hep nereden geliyorlar? Fatıma annemiz. Hep onun vesilesiyle. O yüzden diyorlar ki Fatıma annemizin şerefine, değerine binaen yine annelerin isimleriyle çağrılacak deniyor. Tabi hakikatini kim bilir? Hakikatini Mevla bilir. İşte hatta o telkin hadisinde Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bu bizim yaptığımız telkini anlatınca işte diyor ki ey falan oğlu falan kul la ilahe illallah Muhammedur Resulullah de. Hani böyle deyin zira diyor sizin böyle demeniz kabirde yatan kişiye, yani ölmüş olan kişiye bir delil olacak. Yani yardımcı olacak yani.
Delil orada önder manasında işte bir rehber olacak, önder olacak o okuduğunuz telkin. Bunu da söyleyeyim. Mesela karşılaştık biz. Adam diyor ki telkin diye bir şey yok diyor. Yani hadiste diyor, sünnette telkin diye bir şey yok diyor. Geliriz diyor, ondan sonra kabre koyarız. Hatta kabrin başında Kur'an-ı Kerim okunması diye bir şey de yok diyor. Yani ne yapacakmışız? Gelecekmişiz, koyacakmışız kabre, toprağı kapatıp gidecekmişiz. Hemen. Ya artık kendilerinden bir şeyler çıkarıyorlar. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam kabrin başında oturdu. Var hadis-i şeriflerde sahih. Defnettiler. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam kabrin başında oturdu. Biraz böyle durdu. Dua etti. Ashab-ı kirama dedi ki arkadaşlar şu an dedi kardeşiniz zor durumdadır. Ona istiğfar dileyin dedi Efendimiz. Bak kabrin başındalar. Ondan sonra bu hadis-i şerifte var. Telkin hadis-i şerifi. Yani bak o az önce söylediğim hadis-i şerifte Mekasidül Hasene diye bir kitap. Orada İmam Sehavi sahihtir diyor bu hadis-i şerife. Başımızın tacı. Ama şimdi biri kabul etmiyorsa o ki artık ne yapalım? O kendine kabul etmiyor. Mevlamız hakkı hak bilip hakka koşmayı, batılı batıl bilip batıldan kaçmayı cümlemize nasip eylesin. El Fatiha.